Merhaba çocuklar. Ben Emine Şahinkaya, Aydın Ticaret Odası İlkokulu ana sınıf öğretmeniyim. Bugün evde sıkılmadan eğlenerek oynayabileceğiniz bir oyunumuz var. Sayıları eşleştirme oyunu. Bu oyunun hazırlanması için evdeki büyüklerinizden yardım isteyebilirsiniz. Öncelikle herhangi bir A4 kağıdına bir çay tabağı büyüklüğünde bir daire çizip ortadan ikiye ayırıyoruz. Bunlardan tam 10 tane olmalı ki birden 10'a kadar sayılarımızı sıralayabilelim. Oyunumuzdaki amaç masada karışık şekilde duran sayıları ve benekleri birbirleriyle eşleştirmek ve birden 10'a kadar sıraya dizmek. Bunun için dairelerden bir yarısına 5, 6, 7, 8 diye rakamlarımızı yazıyoruz. Birden 10'a kadar, diğer yarısına da rakam kadar benekleri çiziyoruz. Haydi bakalım şimdi oyunumuza başlayalım. Evet çocuklar, oyunumuza başlıyoruz. Sayılarımıza önce bir rakamından başlıyoruz. Biri buldum. Hemen biri temsil eden beneğimizi buluyorum ve eşleştiriyorum. Parça bütün ilişkisini de burada vermiş oluyoruz. 2'yi buldum. Hemen 2 rakamının beneğini arıyorum. 1, 2 diye de sayarak koyuyorum. Evet, 3'te sıra. Hemen 3'ü buldum. 3, 3, 3, 1, 2, 3 buldum. Sıra 4'te 4'ü koydum. 1, 2, 3, 4. Hemen 4'ü rakamıyla eşleştirdim. 5, 4'ten sonra 5 geliyor. 1, 2, 3, 4, 5. Evet. 6. 6'mız nerede acaba? Bu 9 olsun. 6'mız 2, 4, 6. Evet. Bunu da saydım. 7. 6'dan sonra 7 geliyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet. 7'den sonra 8. Hangisi 8 olabilir? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet. 8'den sonra 9. Şu 9 olabilir mi acaba? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Evet. 10 bu şekilde. Evet, oyunumuz bu şekilde tamamlanmış oluyor. Siz bunu evde birlikte ailenizle, kardeşlerinizle birlikte yarış şeklinde de oynayabilirsiniz. Haydi şimdi de sayılar şarkısıyla ayağa kalkıp dans etmeye ne dersiniz? Başlasın o zaman.
Haydi 1, 2, 3 diye sayalım. 4'ü, 5'i, 6'yı unutmayalım. 7, 8, 9'u cebime attım. 10 deyince annemizi alkışlayalım. Haydi 1, 2, 3 diye sayalım. 4'ü, 5'i, 6'yı unutmayalım. 7, 8, 9'u cebime attım. 10 deyince babamızı alkışlayalım. Haydi 1, 2, 3 diye sayalım. 4'ü, 5'i, 6'yı unutmayalım. 7, 8, 9'u cebime attım. 10 deyince alkışlayalım.
Kendimizi
Sevgiyle kalın, mutlu kalın, evde kalın.